Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda haftanın öne çıkan otomobil haberlerini derledik. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk haberimiz İsviçre'den. İsviçre'de otoyolda yol çalışmaları yapılırken trafiğin aksamadan devam etmesi için özel olarak tasarlanan mobil köprü sürücüler ve işçiler için büyük kolaylık sağlıyor. Astra adı verilen bu mobil ve modüler köprü İsviçre Federal Karayolları Ofisi tarafından geliştirildi. Köprü yol çalışmasının yapılacağı yere kurularak trafiğin yukarıdan akmasını sağlıyor. Böylece aşağıda çalışmalar kesintisiz devam edebiliyor. Öncelikle yol çalışmaları sırasında oluşan yoğun trafiği minimuma indiriyor. Ayrıca çalışma alanında güvenliği arttırırken işçilerin güneş, yağmur gibi olumsuz hava koşullarından etkilenmeden çalışabilmelerine imkan sağlıyor. Astra Köprüsü'nün kurulumu biraz trafik kesintisi gerektiriyor. Ancak bu işlem genellikle hafta sonu veya gece saatlerinde yapılıyor ve hızlıca tamamlanabiliyor. Çalışma tamamlandığında ise köprü hidrolik kollarıyla kaldırılarak tekerlekler üzerinde öne doğru hareket ettiriliyor ve yeni bir çalışma alanına kolayca taşınabiliyor. İkinci haberimize geçtiğimizde ise 2024'ün ilk 4 ayında Avrupa Birliği ülkelerinde toplam 3,7 milyon yeni otomobil satıldı. Bu sayı geçen yılın aynı dönemine göre %6,6'lık bir artış ifade ediyor. Bazı Avrupa ülkelerinde satışlar özellikle güçlü bir artış gösterdi. Almanya ve İspanya'da %7,8, Fransa'da %7 ve İtalya'da %6,1 büyüme kaydedildi. Nisan ayı itibariyle geleneksel benzin ve dizel motorlu otomobillerin pazar payı %48,9'a geriledi. Geçen yıl bu oran %53'e yakındı. Buna karşın hibrit otomobillerin pazar payında dikkat çekici bir artış var. Hibrit otomobil satışları Nisan ayında %33,1 artışla 265.992 adede ulaştı. Diğer bir haberimize geçtiğimizde Toyota, Mazda ve Subaru Japonya'da düzenledikleri toplantıda yeni içten yanmalı motorların geliştirilme sürecini hızlandırmak ve maliyetleri azaltmak için işbirliği yapacaklarını duyurdu. Bu işbirliğinin temelinde her şirketin kendi motor türüne odaklanmaya devam etmesi yatıyor. Örneğin Toyota sıralı 4 silindirli motorlara, Mazda Wankel motorlara, Subaru ise Bower motorlara odaklanacak. Yeni motorlar sıvı hidrojen, biyoyakıt ve sentetik yakıt gibi çeşitli karbon nötr yakıtlarla uyumlu olacak. Bu yeni içten yanmalı motorlar performanstan ödün vermeden karbonsuzlaştırılacak ve geleneksel motorlara göre daha küçük olacak. Bu sayede yeni otomobillerin daha aerodinamik tasarımlara sahip olmasına imkan tanınacak. Ayrıca bu motorlara elektrikli güç ünitelerinin entegrasyonu sağlanarak yeni nesil hibrit motorlar da geliştirilecek. Toplantıda şirketler verdikleri sözlerin yanı sıra ürünlerini de sergiledi. Subaru yeni nesil hibrit sistemiyle donatılan Crosstrek prototipini gösterdi. Toyota ise henüz geliştirme aşamasında olan yeni 1.5 litre 4 silindirli ve 2 litrelik motorla donatılan Prius prototipini tanıttı. Mazda ise hibrit araçlarda bataryayı şarj etmek için jeneratör görevi gören tek ve çift motorlu Wankel motorlarını sergiledi. Diğer bir haberimize geçtiğimizde ise İsviçre'nin Cenevre kentinde her yıl düzenlenen Cenevre Otomobil Fuarı artık düzenlenmeyecek. Her yıl düzenlenen bu ünlü fuarın organizatörleri azalan talep ve zorlu pazar koşulları nedeniyle bu kararı aldıklarını açıkladılar. Yapılan yazılı açıklamada belirsiz bir görünüm nedeniyle Cenevre Otomobil Fuarı'nın bir önceki etkinliğinin Cenevre'de değil Katar'da Kasım 2025'te yapılması planlanmaktadır ifadeleri yer aldı. Organizatörler otomobil endüstrisindeki büyük belirsizliklerin Avrupa'daki büyük fuarların çekiciliğini azalttığını vurguladılar. İlk kez 1905 yılında düzenlenen Cenevre Otomobil Fuarı en parlak döneminde 120 kadar katılımcı ve yaklaşık 600 bin ziyaretçiyle Avrupa'nın en büyük motor etkinliklerinden biri olarak kabul ediliyordu. Ancak son yıllarda ilgi azaldı, katılımcı ve ziyaretçi sayılarında keskin bir düşüş yaşandı. Bununla birlikte yaklaşık 120 yıllık fuarın artık sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz. Diğer bir haberimiz ise uçan taksiler. Uçan taksi şirketi Archer Aviation, Güney Kore'de araç çağırma ve park şirketi Kakao Mobility ile işbirliğine gitti. Bu anlaşma kapsamında 2026 yılında Güney Kore'de elektrikli hava taksileri kullanılmaya başlanacak. Archer Aviation ve Kakao Mobility elektrikli dikey kalkış ve iniş araçlarını kapsayan bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmaya göre Güney Kore'de hava araçlarının sahibi ve işletmecisi Kakao Mobility olacak. Diğer bir haberimiz yine Çin'den. Çin, otomobillerin çok daha hızlı şarj olmasını sağlamak adına yeni yatırımlar yaptı. Bununla birlikte katı hal bataryalarının geliştirilmesi için tam 830 milyon dolarlık bir yatırım gerçekleştirdi. Çin hükümeti batarya ve elektrikli otomobil üreticilerini desteklemek amacıyla bu büyük yatırım hamlesini gerçekleştiriyor. Catl, byd, FAW Group, Velion Energy ve Geely Auto gibi önde gelen firmalar bu projeye dahil olacak. Toplamda 6 milyar yuan yani 830 milyon dolarlık yatırım yapılacak ve bu firmalar katı hal bataryaları geliştirmek için birlikte çalışacaklar. Katı hal bataryaları geleneksel lityum iyon bataryalara kıyasla daha yüksek güvenlik, daha uzun kullanım ömrü ve çok daha hızlı şarj olma özellikleriyle dikkat çekiyor. Ancak bu bataryaların benimsenmesi, ham madde mevcudiyeti, karmaşık üretim süreçleri ve yüksek maliyetler gibi zorluklar nedeniyle şu ana kadar zor oldu. Çin bu alanda rakiplerinin önünde yer alıyor. 2021'de Çinli elektrikli araç üreticisi NIO ET7 sedan modelinde 150 kWh yarı katı hal bataryasını tanıtarak bu yeni teknolojiyle ilk adımı atmıştı. NIO'nun ET7 modeli 150 kWh'lik bu batarya ile tek seferde 1044 km menzile ulaşabiliyor. Ancak Velion Enerji'den gelen bu yeni batarya paketi oldukça pahalı.
NIO'ya göre bu batarya paketinin fiyatı 40 bin dolar. Bu noktada Çin hükümeti batarya üretimi konusunda tekel olmayı hedeflediğini de ek olarak söyleyebiliriz. Diğer bir haberimiz Türkiye'den. Türkiye'de araç muayene hizmeti yeniden özelleştirme kapsamına alındı ve resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı ile duyuruldu. Özelleştirme kararının detaylarına baktığımızda araç muayene hizmetlerinin mevcut sözleşmeleri 14 Ağustos 2027'de sona erecek. Hizmetlerin aksamaması için bu hizmetlerin yeniden özelleştirilmesine karar verildi. Karayolları Trafik Kanunu kapsamındaki araç muayene hizmetinin özelleştirme kapsamına alınması, işletme hakkının verilmesi, mülkiyetin gayri ayni haklarının tesisi, gelir ortaklığı modeli ve işin gereğine uygun diğer hukuki tasarruflar ve kiralama yöntemleriyle gerçekleştirilecek. Mevcut duruma baktığımızda ise araç muayene istasyonlarında otomobiller için 1821 TL, motosikletler için 927 TL muayene ücreti talep ediliyor. 20 Aralık 2004'te yapılan ihale sonucunda araç muayene hizmeti için 20 yıllığına verilmesine ilişkin sözleşmeler 15 Ağustos 2007'de imzalanmıştı ve bu sözleşmelerin süresi 14 Ağustos 2027'de sona erecek. Bununla birlikte söz konusu sözleşmenin bitiminden itibaren kamu hizmetinin kesintiye uğramaksızın devam etmesi için Cumhurbaşkanı kararı ile araç muayene hizmetleri yeniden özelleştirme kapsam ve programına alındı. Bu haberle birlikte videomuzun sonuna geliyoruz. Elektrikli araçlardan Avrupa'daki hibrit araçların satışının artmasına, İsviçre'deki otomobil fuarının sonlara yaklaşmasına ve ülkemizdeki araç muayene istasyonlarının durumuna kadar haberleri bu haftalık sizlerle paylaştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.